Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese iyi seyirler diliyorum. Bugün ADC'de Ezreal'ımızı oynuyoruz.
Koridorların yerleri değişti.
Mana itemiyle başlıyorum direkt. Stack lane aşamasında stack kasmak için.
Tabii dünya, tehlike, kurtarmak, ben de ben de.
Yani farm'a yatacağım. Farm'a yatıp direkt
Minyonlar harekete geçti.
aynı zamanda hızlıca stack kasacağım. Yanımda bu arada Sona var. Karşıda ise Kai'Sa ile Janna'mız var. Bir saniye.
Eğer dünya yok olmak üzereyse benim.
Dikkat etmemiştim. Braum var. Top lane Jarvan. Janna tuştur. Mid var. Okey. Braum'la Kai'Sa var rakipte. Arkadaş
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Janna mid yapmak istemiş. İlginç. İlginç. Şöyle onu ye bakayım. Aslanım.
Birazdan
Bunları dürtmeye oynayacağız Sona ile beraber ya. Başka çare yok. O yüzden atacağım birinci yetenekler çok önemli yani.
benimle iddiaya kaybeder. Plan mı? Ha evet, bende bir tane olacak.
Ya böyle sürekli atacağım şimdi. Kaçırdım diye laf yapmayın da. Pingim niye var? Okey, düzeldi.
Bana her şey kolay.
Umarım sesim gayet iyi geliyordur.
Saldırı altında.
Haritaya ne gerek?
Deneme sürecindeyim ama. Burak'ı mı döveceğiz ya herhalde? Aa, minyona vurdu. Okey, no problem. Bizde Jarvan var. Rakipte işte bizde Jax var.
Benimle iddiaya kaybeder.
Rakipte Jarvan top laner var.
Tehlikeli görünüyor.
İlginç bir top laner kapışması.
Bana uyar.
Geliyorum.
Kalkanı var ama biz gene de dürtelim dedik.
Benim için hiçbir şey.
Bize geldiler bu arada. Rakip jungle kimdi? Shyvana.
Eldiven yalnızca asıl maharet bende.
Uzun zamandır görmediğimiz bir pick. Bu tarafa kaçmadı, oraya oynayamam. O yüzden minyon kaçırmak istemiyorum. İlk kanı da aldık tertemiz.
Katledildi. Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Haritaya ne gerek var?
Bu arada Kai'Sa ne kadar safe oynuyor ya.
Rakip katledildi.
Çok rahat farm yapıyoruz şu an biz. Okey, Kai'Sa'ya vurduk.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi. Plan mı? Ha evet, bende bir tane olacak.
Rakip katledildi.
Güzel, güzel.
Buradayım işte.
Güzel.
Eldivenimle burayı eldiven yalnızca süs.
Böyle dürtmeye devam edersek 5'ten sonra direkt W ulti ile 1 kill çıkarabilirim.
Asıl maharet bende.
Burak'ın canını biraz daha azaltabiliriz o yüzden. Çünkü canları bayağı azaldı. Yani hangisine tuttuğu fark etmeksizin ölecekler sanırım. Şu büyük minyonu alınca 5 olacağım. Bak çalıya giriyorum.
Haritaya ne gerek var?
5 oldum bilmiyor. Basıyorum ultiyi. Ölüyor.
Bir rakibi katletti.
Nasıl kill ama?
O onu hesaplayamadı çünkü 5 olduğumu görmüyordu. <laughs>
Beni çok özlemeyin, olur mu?
5 olurken çalıya girdim. Adamın refleksini kırdık brocum.
Fiyatının 10 katı eder.
Bu sırada 150 stack'imiz oldu. İtem de bittiğine göre kafadan bir 6 şey kaldı. 600 stack mi kaldı? Kaç stack'e kadar birikiyordu bu? 700 müydü? 550 stack falan kaldı herhalde. Göremiyor muyum? <clears throat> İtem de yazıyordur ya.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Bakayım. Lan o da yazmıyor.
Bana her
Nasıl yani? Kai'Sa ADC main olmayabilir ya bu arada. Yani çok Kai'Sa oynamıyor, oynayamıyor yani. Ben bu lane'e karşı Kai'Sa Braum'u öyle oynamazdım.
gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Ana bu adamı tanıyorum lan. Bu adam yanında ekli. Braum aslında iyi oyuncu. Güzel. İki tane ulti aldı sona.
Benimle iddiaya gir. Kaybeder.
Ya koruyamayacaktım ama. Vur şuna.
Haritaya ne gerek var?
Aynen 3 tane ulti aldı. Kai'Sa da atmış. Onu görmedim.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
Çıkman lazım oradan.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Flash atacağım. Kes bunu ya. Ben otomatik kaldı. Lanet olsun. Otomatik şeyde kalıyor. Geri çıkma tuşuna uzun süre basmazsam geri dönüp vurmaya başlıyor ya. Onu bozamadım. Maybet oldu orası.
Eldiven yalnızca süs.
Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Maharet bende.
Nazar çıktı. Ana orada bir şey can akili var. Dur. Hesap etmem lazım. Ölmez. Ulti ölmez de. Şunu yerler. Oh be.
Ha evet, bende bir tane olacak. Bana her şey kolay.
Orayı istiyor bizimkiler de. Burayı biz kaybedebiliriz.
Bir rakibi katletti.
Tamam.
Haritaya ne gerek var? Benim için hiçbir şey.
Rakip görünmüyor.
Ejderi almıştın artık değil mi? Almışsındır ya ejderi artık.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Ejderi katletti.
Bana her şey
Tamam biraz geri çıkalım bro. Şu gelen bir evde kanon varmış. Okey. Ulti atabilirdim.
Rakip katledildi.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz. Gerçek bir yetenek gösterisinin var.
Niye ulti attı? Hiçbir şeyim yok bu arada. Sonan ultisi de yok.
Orta kule saldırı altında.
Of, menzili koruyamadığım için böyle saçma sapan bir kill verebiliyorum işte ya. Bak en sinir olduğum şey. Flash'ım da yok, hiçbir şeyim yok.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
E atıp düz, düz çıkmıyorum da hala duruyorum orada. Ne gerek varsa abi. Benim yaptığımı siz yapmayın arkadaşlar.
Eldiven yalnızca muharebet bende.
Bu sırada buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz. Aynı zamanda kanalı büyütmemize yardımcı olursunuz.
Takımın vadinin alametini katletti.
Eğer dünya yok olmak üzereyse
Orta kule saldırı altında.
Güzel kill çaldık.
adım Ezreal. E, Z,
Abi hiçbir şey tutturamadım maybet.
için hiçbir şey.
Takımından biri katledildi.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Buraya
Nereye gitti lan bu?
Bana her şey olur. Buradayım işte. Eğer
bir rakibi
Kaybol git.
dünya yok olmak üzereyse beni
al başla. Tehlike.
Buraya kadar mı? Güzel çıktım. Buraya kadar mı? 3 kill mi almış?
çok özlemeyin, olur mu?
Ben onu kestikten sonra 3 kill almış. Çakala bak.
Bu aslında fiyatının 10 katı eder.
Burak'ımı ölebilirdim. Geldiğini görüyordum da AKS kestikten sonra geleceğini tahmin etmemiştim. Ayakkabı da bitti ya. Geri dönüp almayacağım. Şu, aha.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Koş lan koş lan Sekronn, koş Sekronn, koş koş koş.
Geri çekil. Geri çekil.
Koş Sekronn koş. Bizim adam niye AFK kaldı öyle?
Haritaya ne gerek var?
Rakip katledildi.
Ne yapıyor lan orada?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kuleye saldır. Geliyorum, geliyorum.
Buradayım işte. Benimle iddiaya girme. Kaybeder. Tehlikeli görünüyor.
Şuraya da bir totem atalım.
Bana uyar. Büyünün tadı nasıl?
Geri çekil. Rakibin kulesi yerle.
Oh be, W tutmadı.
Bu benim için hiçbir şey. Haritaya ne gerek var?
Alt kule saldırı altında. Geri çekil.
Rakip Baitlemeye çalışıyorum da yemiyorlar ya. Neyse 20 saniye kaldı ejderi. Base atalım. Kendimize gelelim. Lane push'unu almayacağım. Geç kalırım.
Plan mı? Ha evet, bende bir tane olacaktı.
Aynen mahvolmuş alacağım. Normalde şey alırım da. Neydi o team'in ismi ya? Hashtag. Ama bu el almayacağım.
Geliyorum. Tehlike görünmüyor.
Alameti çok erken saldın. Adamlar alameti kesti döndü buraya. Ne anladım ben bu işten?
Baron Nashor ortaya çıktı. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Eldiven yalnızca asıl maharet bende.
Rakip durdurulamadı. Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Haritaya ne gerek var?
Abi takım nerede ya? Canlara bak.
Rakip üçledi.
Çok kötü oynadım bu arada ya. Flash attım, üstüne ile çıkmaya çalıştım. FPS düş falan da düşüyor.
Rakip görünmüyor. Geliyorum. Rakip görünmüyor.
Çok iyi.
Eldiven yalnızca
O bulutu almasın şu hayvana ya. Kes onu da Jarvan. Benim ulti de fail bu arada. Adam
Rakip
Jarvan'a portre kitlediğim için ulti direkt ona gitti yani.
ejderi katletti.
Düz alan atamadım. İstediğimi yapamadım.
Sen şansa ihtiyacın olmaz.
Yani mesela şöyle ayarlayıp atamıyorum yani.
Bir rakibi katletti. Barona saldır.
<laughs>
Barona saldır.
Çok iyiydi ya.
E, Z, A.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tehlikeli görünüyor.
Kule saldırı altında.
Bunu da alırsak oyun neredeyse bitti gibi bir şey oluyor yani.
Takımın Baron Nashor.
Aha o içeri girdi.
Eldivenimle burayı eldiven yalnızca su.
Sömür onu. Adamsınız.
Asıl maharet bende.
Geliyorum. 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 Geliyorum.
Haritaya ne gerek var?
Ne var ya? Gidip alacağım.
Bu denizde benimle iddiaya girmeyen kaybeder.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil.
Kuleye saldır.
Yalnızca asıl maharet bende. Tecrübenimle burayı dümdüz edeceğim.
Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi.
Haritaya ne gerek var?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Peki biter mi oyun? Nice hocam. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup beni desteklerseniz çok teşekkür ederim. Bu videoda hemen ufaktan bir like atalım. Kendinize çok iyi bakın. MVP kim olmuş bu arada onu da merak ediyorum. 18 puan aldık, 53 puan aldık. Okey, MVP ben olmuşum. 8. galibiyet serimiz. Let's go. Hadi görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın tekrardan.